Doğru mu? Bir daha söyle, herkes duysun. Karnındaki bizim çocuğumuz mu Zerrin?
Ben bütün imkansızlıkların farkındayım. Ama bu sözü bana verirsen çok sevinirim. Olur da bir gün düşersen beni sen kaldır. Sen kaldır ki bir daha yıkılmayayım.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Cihan Albora'nın Halis'le aynı koğuşa düşmesi ilk başta bir cezaevi düzenlemesi gibi bir görünse de perde arkasında çok daha büyük bir planın başlangıcı olacaktır. Bu karşılaşma sadece Halis'in vicdanı ile değil, Albor soyadının karanlık geçmişiyle de yüzleşecektir. Demir'in tehdidi ile şekillenen bu yalan Kaya'nın duygusal dengesini altüst edecektir. Sadakat ve Mine'nin ittifakı ise yine bir dostluk değil, tamamen çıkar odaklı bir hamile olacaktır. Amaçları sadece iktidar değil, intikam olacaktır. Mine bebeğinin oğlan olması için çok dua edecek ve Sadakat'ın gözüne girmeye çalışacaktır. Sadakat her şeyi öğrendikten sonra Mine'yi rahat bırakmayacaktır. Alya oğlu için her şeye göz yumacaktır. Sadakat'ın yaptıkları her geçen gün daha çok zoruna gidecek ama Cihan Deniz için ve Cihan için sabredecektir.